Kız dur ben size bir şey anlatayım. Ay ama çok acıklı. Siz gülüyorsunuz, ben üzülüyorum ama.
Ne oldu?
Biz küçükken düğün oldu, köyde düğün oluyordu. Önce yemekleri kadınlar, erkeklere, sonra kadınlara, sonra çocuklara artıkları veriyorlar ya. Bizde öyleydi yani.
He.
Sonra herkesin kelecik dizi yok, öyleydi yani. Böyle bir o düğün sahibinin de sadece böyle topraklı bir evi vardı. Damın üzerinde yemek veriyordu. Veriyorlardı. Sonra baktım mikrofonda var ya. Dedi biz önce yemeği çocuklara vereceğiz. Ay ben o zaman bile dedim bunlar ne kadar adaletliler. Merdiveni var ya, biz ona selam diyorduk. <laughs> Lan o selamı verdiler dama. Biz o damdan çıktık. Ne yemek var ne bir şey. Biz dama çıktık, hepimiz damda kaldık, selamı kaldırdılar.
Hı.
Yemeği önce erkeklere verdiler. Sonra kadınlara verdiler. Bütün yemek bitene kadar ki bir çocuk olarak aradan sıkışmayalım, yemek yemeye gitmeyelim diye. Biz öyle yemek boyunca o damda kaldık.
Tamam.
Vicdansızlık.
Ya. Niye hep komik mi anlatacağım? Böyle acıklı bir hayatım.